Tapınak kahinine evet. selam olsun. Tanrıların selamı üzerine olsun. Buğdaylarını teslim etmeye mi gidiyorsun? Evet. Kıtlık zamanı için stok yapmalıyız. Yuzarsif idaresinin kıtlık zamanında sana bu buğdayını iade edeceğini nereden biliyorsun? Bilmiyorum. Vereceğiz diyorlar. Kıtlık günleri için buğdayı evinde Saklarsan içinde harap etmez mi? Yüzarsif iyi bir insan. Ben ona güveniyorum efendim. O iyi bir. İnsanın gerçek kişiliği zor zamanlarda belli olur. Kıtlık günlerindeki Yüzarsif kesinlikle bolluk zamanlarındaki Yüzarsif'ten farklı olacaktır. Diğer çiftliklere bakıncaya kadar ben dönerim. Davetsiz misafir ister misiniz? Hoş geldiniz memnun oluruz buyurun lütfen Allah'ın selamı üzerinize olsun Teşekkür ederiz Bu yıl mahsul iyi miydi? Hayatımda böylesini görmemiştim Atalarımız bile böyle bir mahsulden hiç söz etmemişlerdi. Çalışıp zahmet çekenler onun karşılığını mutlaka alırlar. Biçiyoruz, sürekli biçiyoruz ama bitmiyor. Çok miktarda mahsul elde etmek her çiftçinin özlemidir. Diyorlar ki Mısır Aziz'i dua ediyor. Ve Tanrısı da toprakları bereketlendiriyor. Ben de bütün bunların Yüzarsif'in Tanrısından olduğuna inanıyorum. Şöyle bakalım. Sen de babana yardım ediyor musun? Elbette. Babamın biçtiği başakları ben ve kız kardeşim birlikte topluyoruz. Aferin oğlum. Aferin size. Ailenin gelecekteki reisi sen olacaksın. Babana yardım etmelisin. Ama pek bir şey yemediniz. Bu kadarı bana yeter. Teşekkür ederim. Allah sizi korusun. Allah sizi de korusun. Bu kimdi? Adını bile sormadık. Kim olduğunuzu söylemediniz. Merelisiniz. Adım Yuzarsip. Hizmetkarınız. Gidelim. Gözlerime inanamıyorum. O Yuzarsip miydi gerçekten? Evet, kesinlikle Mısır Azizi. Bize misafir olup bizimle yemek yedi. Allah seni başımızdan eksik etmesin Yüzarsip. Ne güzel bir yüzü var. O bölgenin hasadı tamamlanmış. Biraz orada kalmış. Burası da bugün biçiliyor. Geriye bir başak bile bırakmayın. Hepsini biçin. Allah yardımcınız olsun. Gidelim. Ne kadar oldu? 50 kilo. Kendi toprağını mı yoksa kralın toprağını mı işliyorsun? Kralın toprağını. Gidebilirsin. Halk buğday teslim etmeye sıcak bakıyor. Mu? Pek sıcak bakmıyor. Kahinler zihinlerini bulandırıyor. Onları şüphede bırakarak silolara buğday teslim etmelerini engelliyorlar. Halkı buraya çağır. Onlarla konuşmak istiyorum. Dinleyin! Dinleyin! Yüzarsi Hazretleri sizinle konuşmak istiyor. Yüklerinizi yere bırakın ve çalışmalarınıza biraz ara verin. Yaklaşın! Yaklaşın! Gelin! Bana kahinlerin insanları buğday teslim etmekten alıkoydukları söylendi. Pekala. Benim açımdan bir sakıncası yok. Herkes kendi buğdayına sahip çıkabilir ve onun yanında saklayabilir. Ancak bir kez daha şu hususu vurgulamak istiyorum. Biz kıtlık zamanında kendilerinden buğday aldığımız kişilere buğday vereceğiz. Mısır devleti Mümkün olan her şekilde buraya buğdayını teslim eden sizlere buğday temin etmekle yükümlüdür. Bundan dolayı buğdayını yanında bulunduran kimseler herhangi bir nedenle buğdayları zayi olursa bizden hiçbir şekilde buğday alamazlar. Ben silolara buğday teslim etmek suretiyle evinizin yiyeceğini garanti altına almanızı tavsiye ediyorum. Bu söylediklerimi başkalarına da anlatın. Malik gidiyoruz. Buğdaylarımın burada olmasından dolayı içim rahat. Ben Yüzarsif'e gözlerimden daha çok güvenirim. Öyle olmaz. Oh! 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 Size buğdayları başaklarıyla stoklayın dedik. Siz ne yapıyorsunuz? Buğday dövüyorum. Her zaman yaptığım iş bu. Bugün artık geçmişten çok farklı. Önümüzde bir kıtlık var. Ben inanmıyorum buna. Bunlar Yüzer Sif'in kendi sözleri. Hangi kıtlık? Eğer kıtlık olursa ne yapacaksın? Ben kıtlık olmayacağından adım gibi eminim. Olacağını farz edelim. Buğday stoklamadığın için ne yapacaksın? O zaman biz de devletten buğday satın alırız. Ama benim bildiğim kadarıyla sadece şimdiden silolara buğday teslim edenlere ve birikimi olanlara buğday verilecek kıtlığın geldiğini görürsek o zaman biz de stok yaparız. Ama kıtlık başladığında artık stok yapmak mümkün olmaz. Stok önceden gönderdiğin buğdaya denir. Şunu bil ki gökyüzü cimrileştiğinde yeryüzüne bir damla bile göndermeyecek. Ekinler yeşermeyecektir. Ne kadar kesik konuşuyorsunuz öyle. Sanki tanrıların yeryüzündeki temsilcisisiniz. Gelecekten mi geldiniz ki her şeyi önceden görüyorsunuz? Evet. Ben Allah'ın yeryüzüne gönderdiği bir elçiyim. Mısır'ın kıtlığı kıyamete benzer. Dünya tarlasında bulunduğunuz bu yedi yıl içinde... ...bir şey ekip biriktirirseniz... ...ahiretin yedi yıllık kıtlığında biçeceğiniz bir şeyiniz olacak. Ancak eğer çalışıp stoklamadan gafil kalırsanız öbür dünyada elde edeceğiniz bir azık olmayacaktır. Kıtlık günleri için stok yapın. Kim olduğunuzu söylemediniz? Yusuf. Yuzarsif yani. Ha? <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.